Fatma'nın Dünyası'ndan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kat kat tellerinden ayrılan mayasız katmer yapacağız arkadaşlar. Tarifimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve de zili açmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim destekleriniz için. üç su bardağı ılık sütümüzü bir borcamımıza aldık. Üzerine bir çay bardağı kadar yoğurdumuzu ilave edelim. Daha sonra hamur kabartma tozumuzu ilave edelim. Bütün malzemelerin ölçülerini alt tarafta açıklama kısmına vereceğim arkadaşlar. Tozumuzu ilave edelim. Bir kaşık yardımıyla güzelce karıştıralım. Yaklaşık yedi sekiz su bardağı kadar un ilave edelim. Unumuzu mutlaka kontrollü ilave edelim arkadaşlar. Ben buna katmer diyorum ama aslında bunun ismi saya çöreği diye geçiyor. Ama lezzeti tıpkı katmer gibi oluyor arkadaşlar. Denediğiniz zaman siz de göreceksiniz. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Ve güzelce homojen bir kıvam alana kadar hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk. Güzel bir kıvama geldi ve şimdi bölelim. Bezelere ayıralım. Yaklaşık sekiz beze yaptım ben arkadaşlar. iki tepsi şeklinde yapacağım. Yani iki ayrı çörek halinde yapacağım. dört kat dört kat. Sivas'ın yağlı çöreğine de benziyor ama e, saya çöreğinde maya yok. Kabartma tozu var onun yerine. Mayaya hassasiyeti olan e, kişiler bunu kesinlikle denemeli diyorum. Hamurumuzu bezeler haline getirelim. Hamurumuzun mutlaka öncesinde dinlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Güzel açılabilmesi için. Bu önemli bir püf nokta. Bezelerimizi yaptıktan sonra on beş dakika boyunca dinlendirmemiz gerekiyor öncelikle hamurlarımızı.
Son bezemizi de yapalım arkadaşlar. Ve daha sonra on beş dakika kadar bekletmemiz gerekiyor. Bunun üzerine ıslak bir tülbent serelim mutlaka. Üzerinde kayısılaşma olmaması için. Hamurumuz on beş dakika boyunca dinlendi ve şu an açacağız birlikte. Çok az bir miktar un koyalım yapışmaması için ve bir merdane yardımıyla büyütelim hamurumuzu. İlk hamurumuz büyük olsun diğerlerine göre. Gerçekten açım da çok basit. Yani, e, hiçbir zorluğu yok. Yapımı çok kolay bir katmer tarifi. Tepsimizin üzerine yağlı kağıdımızı aldık. İlk açtığımız hamurumuzu onun altına koyalım. Ve yaklaşık yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağım ve yarım çay bardağı, e, zeytinyağımı karıştırdım. Ve her kata üç yemek kaşığı kadar, e, bu karışımdan ilave ediyorum. Ve fırça yardımıyla her tarafına gezdiriyorum. Homojen bir şekilde dağılmasını sağlıyorum. Tepsimizi bir kenara aldık. İkinci bezemize geçelim. Yine aynı şekilde diğer hamurumuz gibi bu bezemizi de açalım. Ondan biraz küçük olabilir. İkinci hamurumuzu da açtık. Diğer hamurumuzun, hamurumuzun üzerine yerleştirelim güzelce. Bunun da üzerine yine üç yemek kaşığı kadar o yağ karışımımızdan ilave edelim. Ve tekrar fırça yardımıyla her tarafına sürelim. Arkadaşlar çok basit yapımıyla kat kat tellerinden ayrılan bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz bu tarifi. Pişman olmayacaksınız.
Üçüncü hamurumuzu da açtık. Üzerine yağ karışımımızı ilave ettik. Ve en son hamurumuza geçtik. Mutlaka un miktarlarını da az koyun arkadaşlar. Çok fazla unlu olmasın hamurlarımız. Dördüncü hamurumuzu üzerine serdik. Ve tepsimizden alalım. Masamızın üzerine koyalım hamurlarımızı. Ve güzelce elimizle eşit bir şekilde dağıtalım. Yaymaya çalışalım. Hamur zaten yağlı olduğu için e, çok rahat bir şekilde açılıyor. Merdane bile kullanmanıza gerek kalmıyor. Bu şekilde her tarafı eşit olacak şekilde sağa sola çektirerekten hamurumuzu büyütmeye çalışalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok basit bir şekilde açılıyor. Yağlı olduğu için hamurumuz. İçerisine yine o yağlı karışımımızdan ilave edelim ve bir fırça yardımıyla her tarafına yedirelim. Daha sonra kenarlarından katlayarak bir rulo haline getirelim hamurumuzu. Kalın bölmelerini inceltelim elimizle arkadaşlar. Çok rahat çekildiği için hamurda rahat bir şekilde incelebiliyor. Zorlamıyor kadar. Daha sonra gül şeklini verelim hamurumuza. Ve bunu tepsimize alalım. Bu şekilde. Diğer hamurumuzu da aynı şekilde yaptık. Ve bir saat kadar bekletmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hamurumuzun daha güzel bir şekilde açılabilmesi için dinlenmesi gerekiyor. Dinlenmiş olan hamurumuzu ben üzerine streç film koydum. Siz poşete koyabilirsiniz arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere elimizle baskılayarak bile çok rahat bir şekilde açılabiliyor hamurumuz. Hiç merdane kullanmadan. Çok az noktalarda merdane kullandım ama e, siz merdaneyi tercih etmeyin derim. Elinizde daha kolay açılıyor.
Hamurumuzu yeteri kadar büyüttük. Çok fazla inceltmeyelim, çok fazla kalın da olmasın. Ve tepsimizin boyutuna göre ayarlayalım. Ben yuvarlak tepsimin altına önce yağlı kağıt serdim ve onun da üzerine hamurumu yerleştirdim ve tekrar elimle baskıladım her tarafına eşit bir şekilde hamurum yayıl-, hamurumun yayılabilmesi için. Ve üzerine bir adet yumurta kırdım. Bunu güzelce bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yedirelim arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz santigrat derecede kırk ila kırk beş dakika arasında pişirelim. Bu pişirme süresi değişebilir arkadaşlar. Mutlaka bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Katmerimiz hazır. Belli bir sıcaklığı, e, gittikten sonra dilelim arkadaşlar. Bir de fırından çıkarttıktan sonra mutlaka, e, zemine koymayın. Gördüğünüz üzere katmerimiz kat kat olmuş, tellerine ayrılıyor ve servis için istediğiniz şekilde parçalara ayırabilirsiniz. Kat kat tellerinden ayrılan mayasız katmerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi faydalı buluyorsanız videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İlginizi çekecek yeni tarifler için aşağıdaki tarifleri tıklayarak diğer tariflerimizi izlemeye devam edebilirsiniz. Başka bir tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.